بس هو جهاز نكمل.
شفت كيف هذا؟
فوت عمي فوت. هدول غلط صوروه صوروه. تعال.
لا تقول.
طلع.
هذول أنتم خربتوهم جديد؟
لا هن
مفجرينهم.
طبطين.
Suriye'de 13 yıldır devam eden savaş muhaliflerin başlattığı operasyon ile bir anlamda sona erdi. Suriye'de yeni dönem 8 Aralık'ta başladı. Türkiye sınırına yakın noktadaki terör örgütü PKK kontrolündeki bölgelerde bir bir muhaliflerin eline geçti. Son olarak Tel Rıfat ve Münbiç muhalif grupların kontrolüne giren adresler oldu. Türkiye burayı çok önemsiyordu çünkü terör yuvalarıydı buralar ve terörden arındırılıp Türkiye için tehdit olmalarının önüne geçilmesi amaçlanıyordu. Bu anlamda olumlu sonuç elde edildi ve hem Tel Rifat'ta hem de Münbiç'te terör örgütünün oluşturduğu karargahlar bir bir tespit ediliyor. Ama daha önce Afrin bölgesinde de sıkça rastlanan terör tünelleri Tel Rıfat ve Münbiç'te de ortaya çıktı. Şu anda biz o terör tünellerinin birisinin içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi 2 metre genişliğinde ve 2 metre yüksekliğinde oldukça nizami yapılmış tüneller. Kilometrelerce uzuyor bu tüneller ve kendi içinde de birkaç ayrı dala ayrılıyor ve her biri farklı bölgelere çıkıyor. Kimi kilometrelerce uzaklıktaki farklı bir adrese, bir eve ya da boş bir araziye çıkıyor. Bu tünellerin yapılmasındaki amaç hem hava saldırılarından korunmak hem de saldırıların ardından bir anlamda gizlenerek farklı bölgelere uzaklaşarak kendilerini kamufle etmek. Şimdi tespit edilen bu tünellerde tek tek inceleme yapılıyor. Tünellerin içerisinde patlayıcı olup olmadığı, tuzaklama olup olmadığı araştırılıyor ve buralara şimdilik kimselerin girilmesine izin verilmiyor.